Hazal Subaşı yeni aşkıyla ilk kez görüntülendi. iki bin on beşinci yılda katıldığı Miss Türkiye yarışmasında üçüncü seçildikten sonra kariyerini oyuncu olarak devam etme kararı alan Hazal Subaşı önceki gece yeni sevgilisi Atakan Başsavaşçı ile etilendiği bir e, mekandan çıkarken görüntülendi. Flaşların partlamasıyla şok yaşayan sevgililer e, kısa süreli panik yaşadı. iki bin on beşinci yıl Türkiye'nin üçüncü güzel Hazal e, Subaşı bir dönem Erkan Meriç ve Rıza Koçoğlu'yla aşk yaşamıştı. Subaşı'nın aşkla ilgili yorumu dikkat çekti. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.